Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Evet, YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da olmaya davet ediyorum. Şimdiden hoş geldiniz, teşekkürler. Evet sevgili arkadaşlar, YouTube kanalımı haricinde TikTok ve Instagram'da da aynı kanal adı altında beni takip edebilirsiniz. Yine özel bakımlarınız için de ekranda gördüğünüz numaradan gerek negatifleriniz ve gerek iş, aşk, bunlarla ilgili bilgi edinmek isterseniz birebir canlı bakımlarım mevcut. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi de kolektifimize Akrep Burcum'la devam edeceğiz. Hadi bakalım akrepler. Niyetinizi alın. Niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olmayanları evrene gönderdim. Akrepler bakın, bir sürü, o kadar çok hayaliniz var ki, o kadar çok yapmak istediğiniz tutkularınız, arzularınız, niyetleriniz var ki birçoğunun geri çevrildiğini görüyorum. Birçoğunun sadece hayalde kaldığını görüyorum. Ama şöyle bir açılımda yapacağım sevgili akrepler. Duygularınız ön plana çıktığında maalesef mantığınız devreden çıktığı için ilişkiler konusunda söylüyorum. Hayallerinizin üstünde bir hayal yok. Yani fazlasını istiyorsunuz. Hep hayatınızda ilişkilerinizden fazlasını isterken gel gelelim ki kendi grubunuza dahil kendi enerjinizi karşılayacak partnerinizle %80'iniz karşılaşmadığınız için bundan kaynaklı ilişkilerinizde hep bir hayal kısmında kalmışsınız. Ama şurada bir tane mantığını devreye sokan bir tane akrebim var. Onu görüyorum. Akrebim, defalarca fırsat verdiğim bir ilişkinin son aşamasına gelmişsin ve onu aklen, bak kalben öldürmesen de mantıken öyle bir çizgi çizmişsin ki bak uçak hızıyla, görüyor musun? Uçak hızıyla gidiyorsun o ilişkide. Bu da senin hayatında verip verebileceğin en büyük güzel kararlardan bir tanesi. Bak önünde de iki tane fırsatın var. Hem kısmet olarak iki tane fırsatın var. Geçmişinde bıraktığın kısmetlerin bak tekrar ortaya çıkabilir. Çünkü bak geçmişin arkalarında musluklar var. Musluklarda akan çeşme demektir. Kısmet demektir sevgili arkadaşlar. Bu sevgili akrep defalarca kısmetini olumsuz ilişkisinden kaynaklı geride bırakmış ve bu olumsuz ilişkinin son noktasının mantığın devreye girmesinin sebebi de hayatındaki kişinin üçüncü kişiyle olduğunu ispatlaman olmuş ve arkana dönüp uçak hızıyla yeni hayatına <clears throat> adımlar atıyorsun ve yeni hayatında da gerçekten de olumlu bir hayat, önü açık bir hayat ve dediğim gibi iki tane fırsat birden önüne çıkacak. Bak şurada da ayrı bir akrebim var. Akrep isminin içinde A var, senin S var, R var. Tamam mı? Bak Uğur böceği görüyor musun? Uğur böceğin ama senin ölü bir uğur böceği, canlı bir renkli bir uğur böceği değil. Yani öldürdüğün bir kısmetinden olabilir, kayıp ettiğin bir kısmetin olabilir, geride bıraktığın bir kısmetin olabilir, teptiğin bir kısmetin olabilir. Bak normalde o kısmetini tepmeseymişsin. Bak görüyor musun? Yolun bırak hanenin içini dışına kadar taşacak bir bereketle maddi manevi şekilde hayatının önü açık ve sosyal hayatında da gayet aktif bir insanken tamamıyla kendini kapatmış bir akrebimi görüyorum. Bayan bir akrep. Bu da 4 ay vermiş. Yani 4 ay geçmiş, 4 ay gelecek içerisinde yine kendini toparlayamadığını ve toparlanman gerektiğinin uyarısını da aldığının farkında olmanı söylüyorum. Şurada da ayrı bir bakın şöyle göstereyim. Ayrı bir akrep burcum var. Akrep burcum sen bir erkek akrepsin. Bak burada bir tane uzun uzadıya bir başak tarlası var. Tamam mı? Başak var. Başak da şöyledir. Berekettir. Tamam mı? Sana bereket getirir. Bakalım burada bir sayı vermiş mi? Sayı vermemiş. Şöyle sadece el var. Elde zamanında şöyle bir dilekte bulunmuş olabilirsin ya da bir adağın olmuş olabilir. O adağı gerçekleşmediğinden kaynaklı olması gereken bir işinin uzaması. Yani o nasibin var, tamam mı? Alacağın bir para var ya da kazanacağın bir sınav var ya da kazanacağın bir maddi bir kazanç var. Bu maddi kazancın da şu an uzamasının sebebi bir el var. Elde dediğim gibi vermen gereken, elden çıkartman gereken bir sadaka olabilir ya da adağını gerçekleşmediğinden kaynaklı olabilir. Akreplere 4 sayısını vermiş, 4 vakit vermiş, 4 hafta, 4 ay içerisinde o nasibin sana gelecek ama nasibinin de önünü açman için verdiğin sözde durman lazım.
İsminde F olan, tamam mı? Bir akrep. F olan bayan bir akrebime söylüyorum. Akrebim, kendi hayatını kendin berbat ediyorsun. Yanlış seçimlerinden kaynaklı, bak normalde sen vasıflı, okumuş, kendini kurtarmış, ayakları üzerinde duran bayan bir kolektifimsin. Ama ve lakin yanlış seçimler, yanlış arkadaşlar, yanlış arkadaşlıklardan kaynaklı şu an olduğun yerde saydığını görüyorum. Etrafın her ne kadar kalabalık olsa da faydasız eleman. Tamam mı? Sana bir getirisi olmayan, hatta seni geriye ve yanlışa çeken arkadaş grubuna dahilsin. Burada sana sayı olarak 2 vermiş. 2 hafta 2 yıl içerisinde, pardon 2 hafta 2 ay içerisinde, tamam mı? Hayatına bir adım atacaksın. Önüne bir yol çıkacak. O yolun önü aydınlık ama sen tercih edersen. Etmez de eski hayatında kalmayı, çünkü biliyorsunuz akrepler genelde hayatında değişikliği sevmez. Alışkanlıklarından kolay kolay ve takıntılarından kolay kolay vazgeçmeyen yapıya sahip oldukları için bunu da tepebilirsin. Ama tepme derim. 2 ay, dediğim gibi 2 hafta içerisinde sana bir fırsat çıkacak. Bu fırsat senin hayatının dönüm noktası olabilir. Bu dönüm noktasını geri tepme sevgili akrep. Bak normalde akreplerin, bak düşünce yapısını görüyor musunuz? Alışkanlık bu neyi gösterir? Sürekli aynı alışkanlıklarda kalmayı, takıntılarından vazgeçmemeyi, hep zıt gruplardaki ilişkileri seçmeyi tercih ettiğinizden kaynaklı içinizde hep derin kuşkuyla yaşayan insanlarsınız. %80'iniz böyle. Ama duyguları ikinci plana, mantığını birinci devreye sokan akrepler her zaman kazanmıştır. Evet, şimdi de sevgili akrep, yine sana söylüyorum. Sen bayan bir akrepsin. İsminde özellikle söylüyorum. S, F harfi var. İsminde, soy isminde, tepende de kalp var. Biriyle karşılaş. Hayatında biri varken biriyle karşılaşacaksın, tamam mı? O biriyle karşılaştığında o kişiyi arkada bırakacaksın. Bu senin de hayrına olacak. Çünkü bu kişinin sana gerçekten faydadan çok zararı olmuş. O yüzden de bu ilişkiden kopman senin hayrına ve o kadar güzel deniz kızı gibi geliyor karşıtın sana. Bunu değerlendir, kaçırma. Yine sana da 4 sayısını vermiş. 4 hafta, 4 ay içerisinde hayatının fırsatı karşına çıkacak. İsminde S, soy isminde F olan sevgili akrep.
Bir de sevgili ayrı bir akrebin bir yerden bir alacağın varsa, maddi bir beklentin varsa 53 vermiş. 53 bak şurada da gayet güzel bir bereketli bir deve kuşu çıkmış. Deve kuşu da dediğim gibi her zaman haneye bereket getirir. 53 gün içerisinde bir alacağın varsa o alacağını alacaksın. Evet sevgili akrepler, iki tane dileği tutan olmuş ama birinin dileği gerçekleşiyor. İkisinin diğerininki iki parça halinde duru bir dilek olmuş. O duru dilek de yakın zamanı gösterir. Ağır bir dilek olmamış. Umarım dileğin yerini bulur. Bir de şurada anne akrep görüyorum. Anne akrep bir dileğin olmuş. Tamam mı? Bir erkek çocuğun hakkında, bir hayatının dönüm noktasına gelen bir erkek çocuğun hakkında bir dilek açmışsın, bir dilek tutmuşsun. O dileğinde yükselmiş, yani kabul olma niyetine geçmiş. Umarım kabul olur. Evet sevgili akrepler, umarım faydalı bir bakım olmuştur. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.